Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kütür kütür kornişon turşu tarifi paylaşmak istiyorum. Öncelikle kornişonları alırken sert ve diri olmasına dikkat edelim. Kornişonları bol suda iyice yıkayalım. Dilerseniz sizler uç kısımlarını da kesebilirsiniz. Soymuş olduğumuz sarımsaklardan altına serperek kornişonlarımızı koyalım ve ara ara sarımsak ekleyerek kavanozumuzu dolduralım. Arkadaşlar ben üç kilo kornişon kullandım ve e, büyük kavanozda yapmayı tercih ettim. Biraz kornişonum arttı. Onu da yarımlık kavanoza doldurdum. Kalan sarımsakları da üzerlerine ekledim. Sizler kiloluk kavanozlarda da yapabilirsiniz. O yüzden ben sizlere bir kiloluk kavanoz ölçüsü vereyim. Böylelikle kafanız karışmamış olur. bir kiloluk kavanoz için bir yemek kaşığı kaya tuzu, bir tatlı kaşığı şeker, bir çay kaşığı limon tuzu, bir çay bardağı sirke, bu elma veya üzüm olabilir, hiç fark etmez. Ve son olarak üzerine geçecek kadar kaynar su ilave edip kapağını kapatalım ve güneş görmeyen serin bir yere koyup turşumuzun olmasını bekleyelim. Arkadaşlar vermiş olduğum bu ölçüden çok memnun kalacaksınız. İnanın lezzeti o kadar dengeli ki tuz oranı, ekşisi, her şey çok dengeli. Sizler de yapınca zaten anlayacaksınız. Çok uzun süre beklemeden on günün sonunda turşunuz yemeğe hazır hale gelecektir. Dilerseniz hemen açıp yemeğe başlayabilirsiniz veya tüm kış hiçbir yumuşama olmadan kütür kütür aylarca saklayabilirsiniz. Burada en önemli püf noktası kesinlikle e, temiz içme suyu kullanmanız gerekir. Aksi halde çeşme suyu kullanırsanız turşunuzda erime olacaktır. Evet arkadaşlar, on günün sonunda turşum artık yemeğe hazır halde. Şimdi açıp sizlere de göstermek ve çok özür dileyerek o kütür kütür sesi duymanızı isterim. Sanırım duydunuz. Büyük bir kavanozdan da bir tane alıp sizler için deniyorum. Çıt diye kırılıyor ve kütür kütür. Evet arkadaşlar, bir tarifimin daha sonuna geldim. Umarım sizler de deneyip beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.